Türkiye Cumhuriyeti Devleti öyle veya böyle benden bir destek beklerse bunu sektirmem. Terörsüz Türkiye projesini Sayın Bahçeli açıkladığı gün, ertesi gün ben destek beyan ettim. Bahçeli de sağ olsun aramızdaki hukukta tatlı şeker, ne derler? Şeker şeyli, e, nane, naneli. Bana Serok Ahmet der dururdu. Ben de sersera serçeva derdim. Sonra onu deyince şeyde dedi ki, ilginçtir hani bunu güzel bir hatıra gibi naklediyorum. bir Ekim resepsiyonunda geçen sene basının önünde dedi ki, devletimizin sizin tecrübenize ihtiyacı var Sayın Başbakanım dedi. O da yansıdı basına geçen sene. Ben de sonra o günden bugüne de sık sık telefonla konuşuruz. Karşılıklı raporlar şey yaparız. Tereddütsüz destek verdim. Çünkü terörün ne demek olduğunu ben bilirim. Ve onunla mücadele etmiş biriyim. Şimdi devlet bilinci böyle bir şey. Bir de millet bilinci var. Millet bilinci de bütün vatandaşların o millete aidiyetinden gurur duymasıdır. Niye bana Serok Ahmet dedi Kürt vatandaşlarımız biliyor musunuz? Konuyla ilgili değil ama size şey olsun diye söylüyorum. Ben Torosların dağında, o gitseniz yol uçma böyle dağın tepesinde bir Türkmen obasının çocuğuyum. Bin yıl önce, Malezya'dan önce öncü olarak gelmiş bizimkiler. O zamandan bu zamana köy dışında tek evlenen benim. Bütün neslimde. Dolayısıyla kaşık katıksız bir Türk ararsanız bular, o, söyleyebilirsiniz. Hiç gocunmadım Türklüğümden. Ama iki bin on üç yılında başbakan olarak şey gittiğimde iki bin on altı bir Mayıs yok. Evet, bir Nisan. Sur'da terörle mücadele devam ederken binlerce yine bu korumalar dedi ki efendim otobüsün üzerinde konuşmayın. Her an sniperlar vurabilir. Dedim ki baktım binlerce Diyarbakırlı toplamış. O Diyarbakırlı başbakanın sesini duymak ister dedim. Ve çıktım şunu söyledim. Size de söylüyorum. Sağınızdaki solunuzdakilere bakıp, bakarken hep böyle bakın. Dedim ki ben Toros Dağları'nda doğan bir Türkmen çocuğunun Türkçesi ne kadar mukaddesse Dicle kenarındaki bir Kürt çocuğunun da Türkçe, Kürtçesi o kadar mukaddestir. Ve ben Toros Dağları'nda bir Türkmen çocuğunun bu topraklarda ne kadar hakkı varsa Hakkari'deki bir Kürt aşiret çocuğunun da topraklarda o kadar hakkı vardır dedim. Bütün Sur meydan, Ulu Cami'nin önündeki meydan Serok Ahmet deyin dedi. Ondan sonra da adım Serok Ahmet kaldı. Şeref duyarım. Kırımlara sorsanız beni Tatar zanneder. Herkes. Çünkü Kırım'ı Kırımlardan iyi bilirim. Boşnaklara sorsanız Boşnak derler. İşte burada Ferhat Bey biliyor. Boşnakları, Boşna, Boşnaklarla ilgili her şeyi bilirim.
Uygurlara sorun Uygur derler. Çünkü Kaşgar'a gitmiş, bütün Uygur'a adım atmış o şeylerde gitmiş. Siz bir gün devlete gelirseniz ki inşallah gelirsiniz. Herkes size, sizde kendisini görsün. Sizde kendisini görsün. Sadece sizin aşiretiniz, şehriniz, etnik grubunuz, mezhebiniz değil. Aleviler de bana Can Ahmet derler. Herkes siz, sizi görecek. İdealizmini kaybeden genç bir, ümidini kaybeden genç iki, geleceğini, kendi geleceğini bile tayin edemez. Duruş kitabında öyle yazdım. Her şeyin kaybının telafisi vardır. Parayı kaybedersin, yeniden kazanırsın. Makamı yeniden kazanırsın, okulu vesaire. Bir tek şey arkadaşlar. Kaybederseniz ikamesi yok. O da ümit, ümit, ümit. Ümidinizi kaybetmeyeceksiniz.